Sus ve dinle. Koca bir özlem cümlesi oldu sustuklarım. Sen yoksan ben mültecisiyim bu dünyanın. Bilmediğim bir şehrin otogarında sensizliğe ağladım. Sen giderken bir şarkı dolandı dilime. Sus ve dinle.
Yağmur yağar, ıslanırsın vay aman. Güneş doğar, kaybolursun vay aman. Ay ışığı der durursun vay aman. Yakamasın sen. Sessiz sessiz ağlar gibisin vay aman. Zaman geldi gideceksin vay aman. Bırakayım gitsin sen kal bu gece vay aman. Umudumsun sen.
Sen gidiyordun, ben kanayan yaralarıma ve umutlarıma basıyordum. Bilmediğim o şehirde ikimize ağlıyordum. Şimdi etraf toz duman, yüreğim ise kan revan. Beni infaz et yaralarımdan. Yanımda olmasan da gölgene muhtacım inan. Sen gidiyordun sevgili, ben ise kavuşmalara şerh düşüyordum. Aklımı hakim, vicdanımı savcı, duygularımı tanık, yüreğimi ise sanık diye yargılıyordum. Ve sen gidiyordun, ben içimde dar ağacı kuruyordum. Ve sen gittin sevgili. Kısacası güzellik, uzuncası sen, en kötüsü de biz olmayan, olamayan. Dediği gibi Ahmet Kaya'nın, biraz da sen yan, uzuncası muhabbet, ocağın sönsün hasret, kısacası benim kal, uzuncası hoşça kal, hoşça kal.